Pelvik enfeksiyon, kadının iç genital organlarını, üst genital organlarının kapsayan bir enfeksiyon çeşididir. Özellikle rahim, uterus dediğimiz rahim, tüpler, yumurtalıkları ve çevre organları kapsayabilir. Genelde bu enfeksiyon yüzde seksen beş olasılıkla cinsel yolla bulaşan hastalıklardan olur. Özellikle vajenden yukarıya doğru ilerleyen enfeksiyonlarda öncelikle rahim duvarı, daha sonra rahmin tamamı ve tüpleri ve yumurtalıkları, daha sonra çok ileri hastalarda ise karaciğere giden enfeksiyon tabloları oluşturabilir. Genelde bu hastalar bize karın ağrısı sebebiyle geliyor. Fakat özellikle akıntı, ateş, karın ağrısı varsa bir hastada mutlaka gecikmeden kadın doğum doktoruna başvurmalı. Çünkü eğer enfeksiyon tedavi edilmez ve tanısına geç kalınırsa bazı uzun dönem sonuçlara yol açabilir. Hastalığı muayene ediyoruz ve belli bulgular gördüğümüz üzere mesela bunlar özellikle akıntı, ateş ve rahimde ağzında hassasiyet gibi durumlarda. Bunu gördüğümüz zaman bu hastalıktan şüphelenip tedavi veriyoruz ve bu antibiyotik tedavisini içeriyor. Genel olarak ağızdan tedavi veriyoruz ve uzun süreli tedavi veriyoruz. Bazen damardan veya kalçadan antibiyotik enjeksiyonları eşlik edebilir. Bunun sonucunda eğer hastada düzelme varsa da tanımızı doğruluyoruz. Bu hastalığın şöyle bir özelliği var. Tekrarlama olasılığı çok yüksek. O yüzden de eğer tekrardan bir akıntı, bir ateş şikayeti olursa özellikle akıntının başlangıcında mutlaka tekrar doktora başvurmalılar. Bariyer kontraseptif dediğimiz yöntemler olarak kondom bu hastalıktan koruyucu. Onun dışında da bazı hastalıklara karşı aşılanma bu hastalık için ön planda yer alıyor. Eğer hastalık tedavi edilmezse özellikle tüplerde hasar oluşturarak tüplerin özellikle bu hastalığın çözülme döneminde tüplerde bir yapışıklık ve bir sıvı birikimi sonucunda hidrosalpinx dediğimiz tüplerde şişkinlik oluşturabilir. Bu da uzun dönem sonuçlar olarak kısırlık ve kronik kasık ağrısı dediğimiz kronik pelvik ağrıya yol açabilir. Özellikle kısırlığın başlıca sebeplerinden biridir tubal hasar. Bu sebepten ötürü bu hastalık ilerlemeden mutlaka tanı koyup tedavi edilmesi lazım. Bunun dışında dediğim gibi bu karın içinde bazı yapışıklıklar ve hasar oluşturabileceği için yine ağrılara sebebiyet verebilir. O yüzden hastalık çok küçük olsa bile tekrarlayan hastalıklar bu yapışıklıkları ve bu hasarı büyütebilir. O yüzden geç almadan mutlaka tedavi almak gerekiyor.